Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Olaylı, sansasyonel Türkçe rap dünyası. Gün geçmiyor ki bu dünyadan bir ahlaksız daha türemesin. Hepsini kastetmiyorum, şöyle parantez içine alayım ama geneli böyle. Hayki lakaplı bir rapçi. Milyonlarca dinleniyor, gençlerimiz dinliyor, fanları var. Bu rapçi kendi Twitter hesabından çocuk istismarını İslam'a bağlıyor, Allah'a küfür ediyor ve yer yerinden oynuyor mu? Hayır, oynamıyor. Çünkü biz hassasiyetlerimizi kaybetmeye başlıyoruz. Bir başka şahısa bunlar edilseydi, bir başka şahıs, isim vermeyeceğim. Çünkü aşağı gereksiz polemik olabilir o konuda. Yer yerinde oynamıştı. Ama İslam'a küfrediyor ve bir TT'ye çıkıyor, ardından hemen iniyor. Ben baktım o olaya. O incelemiştim. Hemen çıktı indi. Hiçbir şey yok. Şimdi sadece o olay üzerine takılıp kalmayacağım. Burada Türkçe rap dünyasını biraz irdelemek gerekiyor. Sen rapçi misin? Niye bu? Hayır. Ben bir vatandaşım, bir gazeteciyim ve bakıyorum, gençliğimize bakıyorum, dinlediklerine bakıyorum. Çıkan şarkıların içerisindeki sözlere bakıyorum ve çok ahlaksız, çok ne diyeyim, mesnetsiz, milli manevi değerlerden uzak sözler, cümleler geçiyor. Sadece şey değil, hani illa benim tarzımda olsun değil. Hayır, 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 böyle bir şey yok. Kendi tarzında yapabilirsin. Ama çocuklarımızı uyuşturucuya, kavgaya, ahlaksızlığa, fuhuşa vesaire sürüklemeye kalkarsanız işte o zaman bizim tepki verme hakkımız doğar. Sadece tepki verme değil, bunun yasal olarak da düzenlenmesi gerekir ki böyle bir şey yok. Buna da gireceğim. İşte geçenlerde bir yine o piyasadan bir rapçi artık canına tak etmiş, gerçekleri anlatmaya başlamıştı. İşte dedi ki burada sadece hani uyuşturucu kullanımı falan bile değil. Direkt raplerinde, parçalarında çocukları, gençleri uyuşturucuya özendirmek için çabalıyorlar. Bu bir piramittir. İşte bunu görmeniz gerekiyor. Burada bunun sesini duyurmaya çalışıyor ve sonunda öldürülebilirim veya başka bir şey olabilir diyor. Onun bir konuşmalarına göz atalım. Ne demek istedim daha iyi anlayacaklardır. Şimdi şöyle bir şey var. Beni dinleyenlerin, izleyenlerin yaş kitlesi 30 yukarısı çok kişi var. Ben de fazla özellikle gündem ve haber paylaştığım için kıymetli büyüklerim, sizlere de söylüyorum. Hani belki bu dünyadan biraz uzak olabilirsiniz. Ben de içerisinde olduğum için değil ama araştırıyorum gençliğimiz için. Bu kişi, şimdi dinleteceğim kişi bu rap dünyasından bir rapçi. Hani gençlerin o şey yaptığı var ya, wow, wow, wow dediği rapçilerden bir tanesi ve onların içerisinden o kasetler, plaklar, artık plak kaset kalmadı gerçi. Dijital medyada bunu ürettikleri zaman, ürettikleri ortamda bulunan bir genç rapçi. Bakın neler söylüyor. Kanlarınız donacak. İzleyelim.
Dışarıda yani TV'de gördüğünüz, telefon baktığınız her şey bir oyun. Yönetiliyoruz ve insanların konuşup halkın imana yönelmesi en büyük korkuları. Kadıköy Acil tarafından 10 yaşından bu yana kullanıldım. Selo abi dediğimiz adam bir motor çetesi aracılığıyla sisteme çalışıp çocukların zihinlerini Etmeye çalışıyor ki bir tanesi de bendim. Ama artık uyandım ve imanlı bir insanım ve bu da sistemin en istemeyeceği şey olduğu için bunları buraya yazdığım için ya susturulup deli ilan edileceğim, ya hapse gireceğim ya da yakın bir zamanda öldürüleceğim. Tek isteğim piramitten oluşmuş bu sistemin en altındaki biz proleterlerin uyanması. Müzik dünyası, TV dünyası, medya, bütün her şey bu sistemin elinde ve yönetiliyoruz. Bu kadar şey bilmemin sebebi babam ve Selo abi. Bunları konser günü yaşanan olayın üstüne giderek öğrendim. Selo abiden organizatöre kadar hepsi tek bir tiyatro oynuyordu çünkü. Eser Geceler, Yaşamayanlar dizisi ve hepsi tamamen satanik sembollerle dolu ve toplumun bilinçaltına pisliklerini işlemeye çalışan kişiler.
Bunun söylediği rap dünyasındaki isimlerden işte mesela bazıları şu anda bütün gençlerin dinlediği milyonlarca takipçiler olan rapçiler. Mesela Ezhel var, Ezhel. Siz bilmeyebilirsiniz belki. Hani dinleyen dediğim gibi yaşı büyük olanlar. Geçin çocuğunuza sorun. Eğer böyle 10 ile 20 yaş arasında bir gençse bir sorun bakalım tanıyor mu? Raplerini biliyor mu? Bir sorun, bir yoklayın. Bu Ezhel uyuşturucuya özenmekten içeri giriyor. Ve tabii sonrasında bizim sanat camiamız ne yapıyor? Müzik susturulamaz, fikir hakkı susturulamaz. Yani bir şimdi laf etmeyeyim de hadi çocuğun bir başlasa da o şey maddelere demiyorum böyle bir şey tabii ki ama o rap parçanın içinde neler geçiyor biliyor musunuz? Sadece bu değil, birçoğunda. İşte güneşi daha parlak görebilmen için işte bir madde kullanman gerekiyor. Gökyüzüne baktığın zaman yoksa güzellikleri göremezsin o madde olmadan. Mesela bir başka rap parça söyleyeyim. Ne? Ne? Mary Jane, Mary Jane seni istiyorum bir şey, böyle bir şey var. Hani her tarafta duyduk. Milyonlarca dinlendi, izlendi. Mary Jane diye neyi kastediyor? Uyuşturucuyu. Sana diyor harmanım marmanım diye geçen bir parça. Sen nereden biliyorsun? Her yerde çalıyor. Ne abi? Duyuyoruz. Üniversite lise gidiyoruz. Bakıyor her yer böyle kafeler sonra. Gençler bunu dinliyor. Sonra gençler ne hale geliyor? Diyorlar ki gençlerin aklı yok mu ya? Beyinleri yok mu? Bunları kullanamıyorlar. Görüyoruz işte gençlerimizin beyinlerini, akıllarını. Müptezel gibi geziyorlar. Her tarafa isyanlar. Efendim özgürüz de özgürüz. Özgürlüğün altına sokmuşlar ahlaksızlığı. Özgürüz de özgürüz de. Özgürlüğü ya. He? Müptezel müptezel geziyorsun. Her şey bir isyan halindesin. Ondan sonra diyor ki ebeveynler ya bizim gençlerimize ne oldu bizim şey. Sen bir çocuğuna bir ilgilensene bir. He? Bir telefon kimle konuşuyor, ne yapıyor? İnternet bilgisayarın başını çeviriyor, kendi çapında takılıyor. Telefonda kimle konuşuyor, ne yapıyor? Git ceplerini kontrol et ya. Et. Et, senin çocuğundur o. Edeceksin. Genç, bak şey demiyorum hak olarak. Ama çocuğunu bunu yapabilirsin, yap. Bir bak bakalım çevresi kim, kimlerle konuşuyor, neleri dinliyor. Ondan sonra bu parçalara bir bak. Bunların hepsini biliyor ha. O gençler bunların hepsini biliyor bu parçaları. Hani şimdi uzak geliyor olabilir dedim ya yaş farkından dolayı. Bunları dinliyorlar. Bir başka işte. Sadece bunlar bir sürüsü. Bir sürüsü böyle. İşte bir tanesi çıkmış burada. Efendim bu şeyin ahlaksızı mesela bir tane trendlerde şimdi video var.
Bir bakın bakalım o trend, şu YouTube trendleri var ya, bakın kaç tane öyle Türkçe rap çıkacak karşınıza. Bir açın bakalım, bir klipleri izleyin bakalım. Hı? Bakalım ne tarz şeyler. Bakalım, aa çocuğum benim bunu mu izliyormuş diyeceksiniz. Evet. İşte onlar da onlardan etkileniyor. Ya bunlar eğlence sektörü kardeşim. Sen de bu kadar. Kardeşim eğlence sektörü içine tamam. O zaten çocuklar nasıl dinliyor bunları? Altına bir trap koyuyorlar. Bir şöyle cıstak cıstak bir şeyler. Ondan sonra çocuk dinliyor. Ama çocuğun fikir dünyası nereye gidiyor? İnsanoğlu etkileşimi açıktır. Bakın renkler bile insanın hani etkiler denir. Böyle bir gerçek var ya. Dinledikleri etkilemez mi sizce? He? Dinledikleri etkilemeyecek mi? O şarkıların içinde geçen sözler etkilemeyecek mi? O gencin o itiraflarını da bak dinleyin. Ben maneviyata yönelmemi istemiyorlardı. Maneviyata yönelirsem bu gerçekleri görürüm diye bunu istemiyorlardı diyor. Ya bunlar zaten manevi dünyadan bir uzak. Bizim hani içimiz sıkılsa daralsa gider Allah'ımıza dua ederiz. Efendim bu dünyanın ölümlü olduğunu, öleceğimizi biliriz. Geçici olduğunu, fani olduğumuzu biliriz. Bunun farkında oluruz. Bunlarda böyle bir şey yok. İşte manevi dünyadan uzak bir yığın genç. Bir de bunlara konser alanları veriyorlar. Bu şarkıları söylüyorlar işte. Şarkıların sözlerinin bir sürüsü ya. Diyorum uyuşturucuya özendim. Bak diyorum adam şarkının ismini zaten şey yapmış. Sadece mahlas olarak işte Mary Jane diye. Ama bak sen ondan ne anlatmak istediğini bir dinle bakalım. İşte bir Mary Jane için şunu yaparım, bunu yaparım. Ya uyuşturucudan bahsediyor diyorum. Bir örnek veriyorum bir tane. Bunun dışında birçok rapçi de böyle. Birçok rapçi de böyle. Çıkıyor bak bakalım şarkılarını. İçinde ismini veremiyor ama söylediği şeyleri bir dinle. Bunu kullanmadan gökyüzü aydınlık değildi. Ben güneşimi daha yeni gördüm. Bilmem ne. Heh. Şimdi genç onu izliyor. Çocuğun onu izliyor. Ondan sonra aa evet ya bu demek ki daha iyiymiş bilmem. Bunlar özeniyor. Ondan sonra dışarı bir çıkıyorsun. İşte metrobüs, metro duraklarına bak bakalım İstanbul'da. Efendim de onu alçadan düşmüş. Efendim dünyadan bir haber. Bir şey olsa umurunda olmaz. Tipler türüyor. Bunların payı var mı? En büyük paylardan biri bunların işte. Ben diyorum ya çocukların neler izlediğini, neler dinlediğini, neler konuştuğunu, bilgisayardan, telefondan nelere baktığını kontrol etmek zorundasınız. Hani dış güçler, dış güçler deniyor ya. Bizim bu dış güçler aramaya göre işte alsan dış güçler. Onların aynısını buraya getiriyor zaten bu. Bu. Bütün ahlaksızlığını alıyor, buraya kopyalıyor. Bak söylediğini çocuğun işte itirafını izlettim. Diyor ki bunları yani sadece içme değil bunu diyor özendirin. Bunları özendirmemiz gerekiyor. Şarkılarında şeylerinde bunların sembolleri kullanılıyor diyor. E zaten aklı başında bir şey izlediğimi görüyor bunları. Bak bunlar kullanılıyor. Ama gençler çocukların diyorum ya aklı bir karış havada. Bunlara müsaade etmememiz gerekiyor. Bunun için çabalamamız gerekiyor. Yani büyük iş düşüyor. Ondan sonra deniyor ki işte benim çocuğum nasıl böyle oldu, nasıl şöyle oldu. Kardeşim ilgileneceksin. Börülce ayıklarken telefonu bilgisayarı başına bırakıp gitmeyeceksin. Çocuk o. Sünger gibi emiyor. Ne görse alıyor. Ondan sonra sen nasıl çevresine, arkadaşlarına dikkat ediyorsan izlediği, dinlediği şeylere de dikkat etmek zorundasın. Yani bu piyasa böyle bir piyasa var. Ha, bunun için yasal bir şeyler yapılması gerekiyor. Yasal düzenleme, sosyal medya. Bak bu tweet'i buraya açık açık atıyor. Niye güveniyor? Ve fikir özgürlüğüne girer diyor. Yerim senin öyle fikir özgürlüğünü ben. Öyle fikir özgürlüğü mü? Sen benim milli manevi değerlerimi söyleyeceksin, fikir özgürlüğü olacak. Ama bunun için çok ağır yasalar olması gerekiyor. Birine sövdüğün zaman çok ağır şeyler var. Benim dinime şeyime sövüyor burada.
Bunlara karşı tabii işte niye bu kadar çok bunlar gündeme gelmiyor? Çünkü gençlerimiz şey oldu artık. Ne diyeyim, böyle ezildi bu şey dünyanın altında. Artık beyinleri uyuştu. İlla uyuşturucu kullanmasına bile gerek yok. Bunları dinle, bu beyin uyuşturuyor işte. Televizyonda çıkan şeyler vesaire. Ben sadece bunlar için demiyorum ki. Ben o Ezhel olayında da söylemiştim. Sadece o değil. Televizyonda çıkan dizilerde bile birçoğu orada gidiyor uyuşturucu üretiyor. Mesela bir tane dizi var şimdi, onu da şimdi şey yapmayalım. Dizinin içerisinde ne yapıyor? Efendim mahallede her şey serbest. Silahlı işte silah satmak serbest, bilmem niye vurmak serbest, fuhuş serbest, her şey serbest. Sadece madde üretilemiyor. Ha, o zaman onlar normal. Kardeşim sen bu kadar şey olabilirsin ama gençler bunu izlerken böyle bakıyor. Bunlar kahraman olarak görüyor o izledikleri karakterleri. Dinledikleri o müzisyenleri idol olarak görüyor. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor kardeşim. Dikkat etmemiz gerekiyor. Burada isim sayacak çok isim var. İsim say, özellikle birkaç isim verdim. Onlar da belli başlı olduğu için. Belli başlı noktalarda işte bir hapis olayı her tarafı gündem olduğu için. Yoksa ben çok isim vermeden genelde konuşmamı yaparım. Yoksa burada da isim vermeye kalksam inanın bir sürü isim sayarım yani. Hiç şey değil. Bunlara baktık, araştırıyoruz, ediyoruz. Ve bu dediklerim de milyonlarca insan tarafından dinlenen, izlenen kitleler. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vakit ayırdınız. Umarım faydalı olur. Dikkate alınır bu söylediklerim. Sizlerden ricam lütfen aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmanız, sizlerin desteği bu noktada çok önemli. Bir de videoyu beğenirseniz video öne çıkıyor. Daha çok kişinin izlemesine vesile olmuş olabilirsiniz. Videoyu paylaşarak da daha çok kişinin görmesine vesile olmuş olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.